Merhaba arkadaşlar, pardon birazcık geç geldim. Bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim ama bir tek ben olacağım. Ablam e, ve annem. Ablam tabii ki de anneannemlere gitti ve annem de onunla ve ben de evde abi, biliyorsunuz büyük abimle, büyük abimle kalıyorum, yani Murat'la kalıyorum. Şimdi arkadaşlar videomuza geçebiliriz. Birazcık komik olacak. Lütfen gülmeyin. Hadi ben yere oturayım. Bye bye. Hadi başlayalım. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Kaç gündür video çekmiyoruz. Neden? Çünkü okullar açıldı. Ve o yüzden video çekemiyoruz. Ben de bugün arkadaşlarımızı e, birazcık neşelendirelim diye bir video çekmek istedim. Ee, arkadaşlar biliyorsunuz okullar açıldı dediğim gibi. Okul çok eğlenceli. Ve ben de ancak gidiyorum okula. Ablam da gidiyor. Ve ama ablam birkaç gündür hani e, okul yok ya. E, tabii ki de bugün de pazartesi. E, yani pazar. Ve o yüzden arkadaşlar biz de böyle eğlenmek istedik. Hani annem ve ablam da dünden beri anneannemlerdi. Hadi videomuza geçelim. Şimdi ben oyuncaklarla oynayacağım ve sonra ise havalı duymaya çalışacağım. Yani zengin. Şimdi şunu açalım. Eh, bu da mıknatıslı artık. Bir de burada. Ay burada kalmıyormuş. Şuradan açayım. Eh, açamıyorum. Eh, çok sıkışmış. Açtım. Eh, kapanacak. Hmm, nelerle oynasam, çok oyuncağımız var ama karar veremiyorum. Bir dinozor, bir pony, onu da boyamışım zaten. Bir, ah, evet, Hulk. Buna ne diyorlardı? Ben buna ağaç adam diyorum. Şimdi sonra en sevdiğim oyuncağım. Sonra Maşa. Şuradan alayım. Ve bunlar. İşte. Ve ay, ne yapsam? Evet, bu kadar. Ben bazılarında e, ay ne? Evet. Ben bazılarında e, ne diyecektim ha? Ben bazılarında biliyorsunuz zaten çok e, deli oluyorum. Çok deliyim zaten ama birazcık sessiz olmak istiyorum. Evet, şimdi Şunları alayım. Şimdi arkadaşlar böyle bir oyun buldum. Şimdi hmm, yok oyun da çok zor, çok uzun sürüyor. Şimdi ben oyunumu oynayayım. Oyun oynadıktan sonra ay yoruldum. Ay, birazcık da bilgisayara bakacağım. Önce şunu açayım. Oyun. Ay. Ben bunları koyayım. Canım çok sıkılıyor benim. Bilgisayara bakayım demiştim ve bilgisayara bakayım. Ben anlamadım maalesef. Oynayayım işte. Bu ne? Brawl Stars'ta inanamıyorum. Nasıl ben Pem'i çıkarabileyim? Ben nasıl Pem'i çıkarabileyim? Bu kadar şanslı olduğumu anlamıyordum. Aba. Ana. Daha çok kutum var. Çıkmadı. He, elmas he. Bir defa da Frank çıkarabilmedim. Mortis çıkarabilmedim. Bibi çıkarabilmedim. Başka şeyler çıkarabilmedim. Anlamıyorum. Neyse. Sandalye. Tık tık tık. Şimdi ben bunu alayım. Açayım. Nasıl aldımsa ben de hiç inanamıyorum. Ve dökeyim. Ve şunları da giyineyim. Bence bunlar bana olmadı ya. Eh. Bu bana çok güzel oldu. Aha, şunu alayım. Neredeyim? Şimdi körebe. Oh. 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 Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı like atmayı unutmayın. Ee, bölümler artık çıkacak. Yani siz ne zaman isterseniz o zaman bölümler çok çok e, kaça kadar gitsin siz söyleyin e, bölüm. Şimdi üçüncü bölümdü bu. Kanalımıza abone olmayı ve dediğim gibi like atmayı unutmayın. Bay bay. Sizi öpüyorum.